Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Bugün Brookhaven'da Roblox'ta böyle yeni ev geldi. Bunu bilmeyenlere yeni evin kasasını göstereceğim arkadaşlar. Yani kasa para dolu, sizin paranız. Ev parası yani. Ama size ait. Bunu göstereceğim. O zaman da arkadaşlarınızı trolleyerek onun evinin bankasını soyabilirsiniz o evi alırsa. Neyse, hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle gidiyoruz. Şimdi en aşağıdaki evi ev ya daha konuşamıyorum ya. Neyse, en aşağıdaki evi alıyoruz. Neyse. Şimdi burası böyle bir yer. Bunu da bilmeyen yoktur yani. Bunu da biliyorsunuzdur. Buralara basınca buraların şeyleri açılıyor. Neyse. Bu şey neydi? Neyse. Asansör. Asansörü yukarı çıkarttıktan sonra burada bir boşluk kalıyor. Aşağı iniyorsunuz. Sonra buradan bir daha yukarı çıkma böyle. Yani buraya basınca sizi yukarı ışınlıyor. Yani buradan çıkamamasınız için. Sonra burada bir düğme var. Böyle el gibi. Buna basıyorsunuz. Ve özel yani evin kasasını buradan bulabiliyorsunuz. Yani buradan gelip burayı patlatıp arkadaşlarını trolleyebilirsiniz. Bir de bunlar gerçek para. Gerçek para diyorum ya. Oyunun ev parası. Neyse. Burada üstteki elden de yine yukarı ışınlanabiliyorsunuz. Sonra böyle bazı kanallar troll yaparak burada diyorsun burada 10 kere şınav çek. Burada gizli server açılıyor diyor. Onlar yalan zaten. Eve birisi girdi. Eve hırsız girdi. Evin anasını sövmeye geldi. Tövbe tövbe. Git lan buradan. Neyse. Dur. Banlayayım onu. Çünkü bazı kişiler böyle Roblox'u olmayan yani böyle sev olarak mı falan böyle kötü şeyler söylüyorlar. O yüzden onu da kabullenmiyorum. O yüzden onları bazı kızları şey gelince banlıyorum. Ama arkadaşlarımı banlamıyorum. Çünkü onları banlarsam benden küsebilirler. Neyse. <clears throat> Bir de oyunda bunu da bilmeyen yoktur yani.
Ama neyse. Bir banka soyalım. Banka soymak istiyor canım. Neyse. Hemen şöyle girelim. Hemen ne alalım? Sadece bir bomba yeter. Bomba. Tamamdır, aldık. İlk başta bakkalı soyalım. Böyle soymak da hoşuma gidiyor. Buradan uzaklaşalım. Bayağı çok ses geliyor. Yani neyse. Hızlıca gidelim şimdilik. Arkadaşlar pardon, bir daha video yarısında durdum. Ya annem durduk yere kapının içine giriyor ya, telefonunu istiyor. Neyse. Bir durmuyor ki, şurada bir iki video çek, bir video çekek ya. Neyse. Şimdi banka soygununu yapıyoruz. Yaptık. Şimdi neyse. Bir de bir şey var. Bunu bazı YouTuber'lar böyle göstermiştir. Ama öğrenmeyen kişilere bunları göstereceğim. Bunu göstereceğim. Hızlıca gidiyoruz. Bu banka var. Banka var burada. Banka diyorum ya. Şey. Polis karakolu. Sonra buradan dur. Burası değil de. Dur. Şu arkaya doğru gidiyoruz. Heh, tamam burası. Mıydı? Doğru. Burada bir kod var lan. Burada. Neyse. Onu ben bilmiyorum. Onu öğrendikten sonra size de videoyu öğrenme videosunu bulmadığımda ben size açıklarım onu ne olduğunu. Şimdi buradan giriyoruz. Burada gizli bir kapı var. Evet, girdik. Şuradan şöyle giriyoruz. Burada bir oda var. Burada önceden bir tane polis varmış. O da böyle bir şey var. Burada da. Sonra böyle dolap var. Böyle şey var. Buranın arkasına baktığımızda mavi bir kart var. Dur. Ya, almaya çalışayım. Heh, aldım. Böyle bir kart var. Sonra bunu şey yerine götürüyoruz. Neydi? Hani böyle internet bağlantı böyle siyah böyle kutulu üstü yerler var ya. Ha, oraya götürüyoruz. Ha, buradan çıkabilirsem yanıma el feneri alacağım. El feneri. Oyunda el feneri var. Boşuna mı girdik neyse. Dur şu şeyden şey yapalım. Şuradan şöyle alalım. Şimdi şuradan çıkalım. Dur, buradan değil.
Heh, tamam çıktık. Sonra şuradan çıkıyoruz. Şimdi hızlıca o dediğim yere gidiyorum. Bu ne kadar yavaş ya. Hızlı. Ya VIP'de bunun hızını 55 yapabiliyorsunuz ya da 50. Ama ben de VIP olmadığı için yok, çok çok yavaş gidiyorum ha. Ha dur, şurada kaldı. Abi şansı da tutsun ya, burası da değil. O zaman şu karşıya. Orası da değilse de şu ilerideki bir yerdir. Dur, benim neden aklıma gelmedi? Ben şu dağa tırmanırsam, oradaki şeyleri yaparsam zaten orayı da görürüm. Oraya uçarım. Sonra oradan da şey oradan da şey yaparım. Onu gösteririm. Ama bayağı bir like atarsanız, abone olursanız Brookhaven erkek kostümlerin kodları videoda gelecek. Bunlar kadın kostümü de gelecek. Böyle böyle kodlar gelecek. Kod videosu yapacağım yani. Böyle erkek erkek kostüm kodu falan. Öyle bir video yapmamı istiyorsanız az önceki dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakayım. Oyundan kaldırılmış ya. Tüh. Neyse, oyundan kaldırılmış. O yüzden bunu da gösteremeyeceğim. Ama eski YouTuber'lardan görmüşsünüzdür onun nasıl yapıldığını. Şu anlık eskide kaldığı için oyun onu şey yapmış. Böyle onu kaldırmış. O yüzden bunu sayesinde gösteremeyeceğim. Bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra bir tane daha iki şey göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü annem telefon istediği için bana kızabilir. Buradan o ev üstlerine şey yapınca buraya girebiliyorsunuz. Burada falan böyle yataklar koyup burada böyle şey falan yapabilirsiniz. Burada da böyle bir yer var. Bu üstteki şelalenin alt kısmı. Buraya da yukarısına bir duvar yapsalardı böyle taştan metalden bir şey. Daha iyi olurdu gibi. Son bir şey kaldı. Onu da göstereceğim.
Durun. Hızlı olmam lazım ya. 10 dakika olmaması lazım. Ya da yetişmez. Neyse arkadaşlar, diğer başka bir video çektiğimde gösteririm arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Yine de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.